Merhaba arkadaşlar, ben Can. Bugün sizlerle beraber, Eray'la beraber daha doğrusu Bedwars oynayacağız. Roblox'ta ama. Eray bir konuş.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Onlar da sana aleykümselam dedi.
Allah
Hadi başlat Eren.
Olsun başlayayım.
Evet.
Bu arada adam geliyor.
Öylesini seç ya, fark etmez. Başlasın da. Ya başladı. Ben bu Eray bu arada ben yol çekeceğim, direkt gideceğim oradan. Siz kaplarsınız yatağı.
Baktım.
Arkadaşlar bu arada Bedwars'u Roblox'ta çok oynayamıyor olabilirim. Sonra yorumlarda sen ne yapıyorsun demeyin.
Zümrüt mü toplayacağım?
Evet, ortaya adamlar gitmiş bile. Kırmızı var bir tane. Ya kırmızı dediğim kırmızı gözüküyor diye.
Ha, zümrütten daha çok önce elmas toplasam daha iyi. Ben
Ya ay çok iğrenç düştüm şu an. Arkadaşlar şu an ne yapıyorsun diye diyebilirsiniz.
tercih ederim.
İğrenç düştüm bu arada. Kurtuldum, önüme blok koydum, öyle düştüm yani. Kendimi öldürdüm gibi. Bir de şu an birazcık kasıyor.
Aa, ay, ben de çok düştüm.
Değil mi?
Blok çek, blok düşmüş, blok şey olmuş. Oğlum, blok.
Aa bizim takım arkadaşı gidiyor. Kardeşim ah tamam öldürdüm.
Ben yine elmas toplamaya gidiyorum.
Oo, bir şey diyeceğim, ben bayağı zümrüt buldum.
Tamam, al o zaman.
Kaç zümrütle oluyordu elmaslar?
8 zümrüt oluyordu ama şu an armory'yi açmam lazım.
8'di değil mi?
4 tane elmas gerekiyor. Ha, tam 5 tane oldu. Tamam, ben gidiyorum armory'yi açayım.
Bende de var zaten elmas.
Armory'yi Açtım.
Ender chest'e koyuyorum ben.
Açtım armory. Kaç elmasın var?
4 tane elmasım var benim.
Tamam, ha, bir zümrüt zümrüt.
Ha, 5 tane vardı herhalde.
Tamam bana 3 tanesini atar mısın?
Tamam.
Elmasını hemen çekme. Şu an demir zırh çek yeter.
1, 2, 3. Adam mı geliyor? Ha, yok.
Meşhur kılıç çektim şu an.
Arkadaşlar bu arada yeni video gelmeyeli çok oldu. Hep söylüyorum daha çok gelecek diye. Değil mi Eray?
Evet.
Ama sonra gelmiyor. Çünkü olmuyor, bilmiyorum. Ama artık gelecek umarım. Bir de gerçek Minecraft var. Onu da isterseniz videosunu çekerim. Yorumlara yazın da çekerim. Şurada adam var. Ama niye vuramıyorum? Oyun dondu. Heh, tamam. Hadi. Hayır, hayır ya. Tam yatağa şey yapıyordum ya.
Öldüm.
Ya var ya, yatağın canı çok az kalmıştı. Daha güzel bir kazmam olsa.
Yeni...
Bu ne?
Ha, ok atıyorlar. Oradan nasıl atıyorum? Yok. Evet, ateş topu atacağım.
Of.
Nerede? Ya yuh.
Harbi çok uzaktan atıyorlar ha.
Ok yok kardeşim.
Bu oyunda da o kadar şey değil ama.
Oy. Yeni olabilir de oyuncu koltuğu vardır.
Bence de. Oyuncu koltuğu.
Oyuncu koltuğu kardeşim attım ben bir tane. Bunu atamadım ki.
Ah, kazma da önemli ya. Bir şey diyeceğim, yatak kazmayla mı daha çabuk kırılıyordu yoksa balta mı?
Kazmayla Şu.
Aa! Ya düşürdüler ya. Aşağı düştüm.
Sen buraya gel. Demezsen ben çabuk şu an. Adamlar geliyor çünkü.
4 kilometre uzaktan atıyorlar ya.
Adamlar geliyor.
Adamlar geliyor, evet. Adamlar geliyor.
Hadi.
Fark ettim şimdi. Sende fena bir kılıç var herhalde.
Evet. Vurulmuyor ki adamı.
Bir şey denedim ben ama olmadı.
Hayır. Tam düşürdüm onu tam.
Helal.
Ama alışkanlık olduğu için o fena kılıçla vurmadım. Direkt tahta kılıçla vurdum.
Oha.
Oha diyorum kılıç. Ben de o kadar. Elmasın var mı?
Elmasım 4 tane var.
Ama o şeyi bir dakika. Şey yapsana. TR Generator. Şu şeye gel.
Tamam.
T'ye bak.
Aa, benim elmaslar harcamışım herhalde.
Abi baş. Büyü jeneratör. Ha evet tamam.
Öldüm. Adam bir tık geliyor gibi sanki. Evet, geliyormuş. Yani. Özette. De bu adam niye oynamıyor ya? Hep ben bunu AFK gibi hep öldürüyorum.
Burada.
Hiç vurmuyor da. Bir de kit almış Robux'la herhalde. Of. Ya çok fena ok atıyorlar. Aşağı düşürecek neredeyse.
Ben düştü aşağı.
Ben kurtuldum. 3 zümrüt var.
Adam kalmış.
Emerald.
Tamam. Bir şey istiyorsan al bir şey. Şuradan.
Bu arada bir mavilere gideriz gibi.
Mavi.
Bence.
Mavilere gidelim istiyorsan da maviler hangisi?
Ben sanki az önce mavilere gittim. Karşıda onlar da. Onlar herhalde karşıdaydı.
Tamam. Şey, şunlara şey yapalım. 40 tane gelen olunca şey baştan yapalım. Buraya şimdi gidecek.
Ben taş kazma yapacağım. Gidelim. Tamam, gidebiliriz gibi. Ben yoldan gidiyorum, sen arkamdan gelirsin. Ok atıyorlar zaten.
Ben 40 tane demir yaptım.
Bu arada jeneratörü şey yaptılar. Tier 1.
Evet. Güzel. Adam yok. Evet.
Adam şurada.
Ne olsun, yardım edeyim mi?
Ok atıyorum.
Lan adam tam düştü mü? Aa, düşmemiş. Tamam, öldürdüm.
Öyle.
Ama 14 can kaldı. Bekle ya. Aa, kendini aşağı mı attı yoksa bilerek mi yaptı?
Birisi geliyor.
Sen yoldaysan gelsene, çabuk ol.
Tamam, adamlar düşürdü. Güzel. Ben şey yapacağım.
Ben yeşillerin oradayım.
Şurayı taştan. Ben şurayı taştan yapacağım.
Çabuk gelmen lazım.
Ben şurayı taştan yapacağım.
Ha. Ben yeşillerin oradayım, gelebilirsen gel.
Ama yetmeyebilir taş.
Hatta ben dalıyorum be. Aa, bunların yatak kırılmış bile mavilerin.
Evet.
Adamlar kaplamıyor kaplamıyor böyle oluyor.
Ay biri geldi. Can, biri geldi.
Geliyorum.
Can geldi geldi, adam geldi.
Geliyorum geliyorum.
Tamam, adamı düşürdüm. Adam kırıyordu yatağı. Ya hayır. Ya abi. Salak kardeşim. Adam nasıl ok atıyor? Oğlum yatak kırıyor canım.
Oha, ne oldu az önce, bir sürü şey geldi. Bu arada ben şey olacağım. Aa, olamıyorum.
Abi.
Ben demir zırhı açmadığım için olamıyorum elmas.
Dur ben de onu atacağım. Ben ok atacağım. Nerede o?
Demir zırh olamadığım için elmas zırh olamıyorum.
Ya oradan nasıl atıyor?
Kırmızılarla yeşiller kaldı ki kırmızılara zaten yatak da gitmiş. Onları öldürebilirsek iyi olacak.
Orada adam hile olabilir ha. Hile olabilir. Adam geldi yani. Adam geldi.
Arkadaşlar azıcık demir kasıp geldim.
Bak adam hile geldi. Adam yine düştü. Yeter. Abi düşmesin. Böyle bir mutluluk değil mi?
Bekle, ben elmas zırh olacağım.
Şu yatağı taştan yapacağım.
Gel Eray, gelsene.
Evet, evet. Şu yatağı taştan yapacağım.
Al hediye.
Hediyem.
Bir tane var ama.
Oo, tamam. 10. Sakin. Abi
Kırmızı, ben kırmızılara dalacağım.
ben elmas taştan çekeceğim. Aa çekemiyorum. Bir tane daha elmas lazım bana. Tamam. Tamam. Ben şu an diamond set çekeceğim.
Ben kırmızılara doğru gidiyorum.
Ben diamond set çekebilirim şu an.
Yok, bunlar yeşil herhalde ya.
Ama işte 120 tane demir lazım bana. Demir.
Oo, yeşiller sülalece geliyor.
Oha. Gerçekten mi? Aa, yeşillerin şeyi kırıldı. Yeşillerin yatağı kırıldı.
Yatakları gitti mi?
Evet.
Tamam o zaman. Bir kişi kalmışlar ya.
Aa, ben Team Generator 2'yi güncelledim.
Hayır ya. Yeşil. Hadi ölecek ölecek.
Ama değiştirsem.
Aa ben öldüm ya. Adamın canı çok az kalmıştır büyük ihtimalle. Şu kırmızılar çok gıcık ya.
Aynen. Ya bir sağ arkadaşım. Ben bir hile biliyorum. Hile var. Ben şu ortaya gideceğim ama şu şeylerden korkuyorum. Kırmızılardan korkuyorum. Beni okla ya da düşürecekler diye korkuyorum. Ben şöyle yapacağım. Ben yolu şöyle.
Ben büyük ihtimalle yeşile zırhtan...
Aa, taktik buldum. Can taktik buldum.
Aa kafama attı oku ya. Of.
Başka.
Neyse bir şey yoktu zaten.
Aa Can ben taktik buldum. Taktik buldum.
Ne buldun?
Ben yanı şey kaplıyor ama bana ok atamıyor geçerken.
Ha evet. Evet evet.
O yüzden bir şey yapacağım. Yerime kaplayacağım. Hatta yol yapacağım biliyor musun? Böyle yol.
Her onlar vurmasın diye öyle yol yapılabilir. Bekle. Böyle değil mi?
Evet. Kır. Bak şunu kır.
Aslında şöyle de gidebilir. Bak bir şey diyeceğim. Sol Diamond'ın oradan da yeşillere gidebiliriz.
Bak sola doğru da yapalım mı? Sol. Sola doğru şöyle. Sola doğru da kapatalım şöyle.
Bir tane adam şurada bu arada.
Tamam.
Adam gözükmediğini sanıyor. Geliyor ama. Hayır!
Gel. Geliyor, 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 geliyor.
Adam burada var bir tane kişi. Tamam öldürdüm onu.
Var adam geldi.
Onu düşürdüm. Bir tanesini.
Aa, burada adam var. Tam benim kılıç iyi, kılıç iyi benim. Öldüremem.
Tamam. Oh çok iyi çok iyi çok iyi.
Tam düşürdüm. Oh. Bir ben düşürdüm. Aa, 10 tane zümrütüm oldu. Tamam ben.
Bir şey diyeceğim. Kırmızıları biz eledik de bir işe yaramadı. Adamların yatağı var.
Şey yapacağım. Şuraya bir hala yol yapmalıyım. Yol artık böyle geçecek. O zaman.
Bu arada mükemmel olmuş.
Evet. Evet. Mühendislik abi. Şuraya geçiyoruz. Aha tamam. Burada biraz sıkıntı yapmak. Yani şöyle. Yan dur.
Bekle. Şuradan ben geçtim. Gel çabuk. İki tane zümrüt buldum.
Şöyle yapacağız. Böyle yapacağız. Tamam. Tamam.
Şimdi yeşil nerede?
Tamam.
Kendi base'inde olabilir. Ben bir yeşile gideceğim.
Adamlar geliyor sanki. Bir tane adam geliyor. Bir tane adam geliyor. Bir tane adam geliyor.
Tamam, ben de geliyorum.
Bir tane adam orada. Diamond topluyor olabilir.
Bak adam diamond topluyormuş. Şu ok da çok gıcık be.
Evet.
Evet, adamlar geliyor bu arada.
Aa geldi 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 geldi.
Bir tanesi aşağı düştü.
Tamam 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 tamam. Öldü o da öldü.
Abi 3 kişiyiz. Nerede adam?
Tamam öldü evet. Tamam.
Adam. Ha. Bir şey diyeceğim. 7 tane zümrüt var.
Bunu kim yaptı?
7 tane zümrüt var. Hatta daha bile fazla. 8.
Oo, bende de iki tane zümrüt var.
Lazımsa verebilirim bu arada.
İstiyor musun? Dur sana vereyim mi?
Bende var, bende var. Bende 9 tane var.
Al ya, benim böyle bir sürü şey şu an. Al. Ben ölürsem şey olmaz.
Şimdi zümrütle ne yapılıyor başka?
Zümrüt'te istiyorsan şey yap.
Ha bak şu güzel.
İstiyorsan şey yapabilirsin. Zümrütle. Ama zümrüt set çekmek çok çok pahalı.
Obsidyen alınıyor mu?
Zümrütle. Bayağı pahalı. 40 tane şey
Obsidyenim var. Obsidyenle kaplayabilirim şu an. Yatağı.
verirsin ama almadım o.
Ben dışını azıcık
Aa biri geliyor, biri geliyor.
kıramayacağım, bekle.
Tamam yardım, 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 yardım.
Geldim geldim. Nerede?
Kaç, ben öldürdüm onu.
O öldürmüş onu.
Düştü adam. 14 tane elmasım var. Yani, şey, ne yapayım? Bedel yardım aldım.
Tamam. Bu ne o? Adam mı var?
Aa, sen adamlar bize bir şey yapıyor. Adamlar geliyor. Adamlar geliyor.
Bir şey yaptılar. Ha şey yaptılar. Ateş topu attılar. Yok. Can yardım et. Burada var.
Bekle, şunu koymam lazım. Şunu koymam lazım. Geldim geldim geldim.
Tam birisini düşürdüm. İkisini de düşürdüm.
Helal helal.
Oh. Ama adamların altındaki blok.
Abi sadece iki kişi kalmışız.
Hayır. Abi. Bütün şeyler kırılacak.
Hepsi gidiyor.
Tesla yok. Dur. Şey alacağım. Bunların yapanlar çalışmıyor. Onları bize affedelim. Ne oldu? Adamlar atıyor.
Abi daha bir tane daha yeşil var yani, düşün. Adam nerede onu bile bilmiyorum.
Abi hala çıktı.
Ha, yeşil başkasının base'ine çökmüş.
Evet. Aa, Can 10 saniye sonra kırılacak şimdi.
Ya yatağı şu an bu o of.
Yatağı şu an korumaya gerek yok Can. Öldün sen. Can.
Ben öldüm.
Aynen.
Öldüm ben.
Al. Al.
Çok iğrenç öldüm ama neyse.
Al. Lan. Ne oluyor? Aa, adamlar base'ime geldi.
Sen de ölürsün ha.
Yok ölmeyeceğim. Adamın diamond kılıcı var. Sıkıntı yok. Benim bu kılıç.
Hadi.
Tam öldürdüm.
Of, iyi. Adam yine geldi.
Ölebilirim ama bu sefer. Ya öldüm ya.
Bence. Neyse. Kapanışı da yapalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Kazanamadık ama bir şey olmaz. Eray sen de görüşürüz de.
Görüşürüz arkadaşlar. Umarım.
Like atıp abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.